Siz de takdir edersiniz ki Kayseri e, ticaretin, sanayinin önemli merkezlerinden birisi. Sabahta söylediğimiz gibi son süreçte tarım ve hayvancılıkta da iyi bir mesafe kat ettik. Turizm odaklı çalışmalarımız ile eğitime olan hem e, ortamımız, zeminimiz hem e, ilgimiz bağlamındaki yaklaşımımız ile e, Davud el Kayseri'nin de malumunuz Osmanlı'nın eğitim politikasını e, belirleyen Kayseri olmasıyla, evet, böyle güzel bir şehirde, kadim medeniyetler şehrinde bulunuyorsunuz. O açıdan sizleri burada görmekten keyif alıyoruz. Ülkemizin her yeri ayrı bir güzel, her şehri ayrı bir güzel. Ama takdir edersiniz aidiyet duygusuyla burada değerli valimizle, değerli milletvekillerimizle, başkanlarımızla, sivil toplum teşkilatlarımızla uyum kültürü içerisinde şehrimizi daha iyi noktaya taşımak, çok değerli basınımızın da her zamanki destekleriyle Kayserimizin hep pozitif anılmasına katkı sağlamak amacıyla el ele veriyor. Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Çok şükür yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete, Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladıkları gibi eser siyaseti ya da e, insanlara hizmet siyasetini önemsiyoruz. Onun dışında hiçbir ilgi alanımız söz konusu değil. E, ben Kayserili hemşehrilerimize, bizlere bu hizmet fırsatını verdiği için minnet duyuyor, teşekkür ediyorum.
Kayseri'de bulunmaktan dolayı da sabahtan beri güler yüzünüzle, samimiyetinizle bizleri ağırladınız. Ee, Sayın Valim ve siz başta olmak üzere tüm milletvekillerimize de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Ahi Evran'ın şehrinde bulunmaktan dolayı e, ayrı bir heyecan içerisindeyim ki otuz sekizinci e, İş Sağlığı Güvenliği e, haftamızı da Kayseri'de kutlamaktan dolayı ve başlatmaktan dolayı da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten ticaretin, sanayinin, turizmin en önemli merkezlerinden bir tanesi e, Kayseri. Kıymetli Başkanım, sizin yapmış olduğunuz eserleri de yakinen görme fırsatımız oldu. Ayrıca sizleri de tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Gerçekten hem millet bahçemizde hem tarihi dokuya vermiş olduğunuz önemle birlikte ki gastronomiyle ilgili merkezinizde gördüm. Gerçekten e, Avrupa'da olmayan merkezlerin, sistemlerin Kayserimizde olmasından dolayı da büyük bir memnuniyet duyuyorum.